Evet, merhaba. Bugün iyi şeyler düşünmenin hayatımıza ne gibi pozitif yanlarının olacağı ve bizim hayatımıza ne gibi değişiklikler yaratacağını hep beraber e, konuşmaya niyet ediyorum. İyi şeyler düşündüğümüzde, iyi şeyler hissettiğimizde hayatımıza daha fazla pozitif, olumlu duygu, olumlu insanlar, pozitif düşünen insanları hayatımıza çektiğimizi artık hepimiz biliyoruz. Çünkü benzer benzeri çeken denen bir yasanın içerisinde olduğumuzu artık hepimiz farkındayız. Hislerimiz ne düşündüğümüzden haberdar olmamızın bize verilmiş olan en muhteşem bir armağandır aslında. Duygularınız ne düşündüğünüzü size anında hissettirir. Duygularınızın bir anda çöktüğü bir durumu düşünün. Mesela kötü bir haber aldığınızda aniden böyle kendinizi bir kötü hissedersiniz. Ama güzel bir haber aldığınızda da kendinizi inanılmaz pozitif ve enerjik hissedersiniz. İki çeşit duygu vardır. Bunlardan iyi duygular ve kötü duygulardır. Ve siz aradaki farkı gayet iyi bilirsiniz. İnsanlar e, iyi hissederken kendinizi kötü hissetmenin mümkünatı yoktur. O yüzden moraliniz bozuk olduğunda da kendinizi daha iyi hissetmek, düşüncelerinizi değiştirmek için çaba sarf etmediğiniz takdirde verdiğiniz mesaj bana kendimi kötü hissettiren, kötü hissetmeme sebep olan daha fazla sıkıntıları ver, sıkıntıları bana getir olur. İyi duygulara sahip olup iyi duygular hissettiğimizde ise bunun tam tersi olur. O olumlu duyguların ne zaman geldiğini biliriz. Çünkü kendimizi iyi hissetmemizi sağlar. Heyecan, sevinç, minnettarlık ve sevgi, bu duyguları her gün biraz da olsa düşünmeye çalışın. Olumlu duygulardan mutlu oldukça size kendinizi daha iyi hissettirecek, daha fazla olumlu duyguyu ve olguyu kendinize çekecek en büyük mıknatısın aslında kendiniz olduğunun farkına varırsınız. Bu gerçekten de bu kadar basit. Şu an kendime doğru çektiğim şey nedir? Peki kendimizi nasıl hissediyoruz? İyi hissediyor musunuz? Kötü mü hissediyorsunuz? Bu bizim aslında düşüncelerimizi, zihinsel haritamızı çıkartmak için gözlemlemiş olduğumuz bir takım sorudur. Hem olumsuz düşüncelere sahip hem de kendinizi iyi hissetmeniz imkansızdır. Kendinizi iyi hissediyorsanız bunun sebebi iyi şeyler düşünüyor olmanızdır. Görüyorsunuz ki hayatta her ne istediğinize sahip olabilirsiniz. Bunun bir sınırı olmamakla birlikte işin içinde herhangi bir şey de yoktur. Kendinizi iyi hissetmek zorundasınız. Peki ama istediğiniz şey de zaten bu değil mi hayatta? Hepimiz kendimizi iyi hissetmek isteriz, öyle değil mi? Mutlu olmak, başarılı olmak, zengin olmak hepimizin hayallerinden biri aslında. Yasa gerçekten aslında burada kusursuz çalışıyor. Eğer kendinizi iyi hissediyorsanız arzularınız doğrultusunda bir gerçek yaratıyorsunuz demektir.
Eğer kötü hissediyorsanız da arzularınızın aksi yönde bir gelecek oluşturmaktasınız. Yani siz gününüzü yaşarken çekim yasası saniye sektirmeden devam ediyor. Düşündüğümüz ve hissettiğimiz her şey geleceğimizi yaratmaktadır. Gün boyu endişelenip kaygılandığımızda bu duygular artarak hayatımıza devam ettiğini hepimiz deneyimlemişizdir. Mutlu olduğumuzda tıpkı onları bir süt sağar gibi sağmamız gerekir. Mutlu olduğumuzda daha çok iyi şeyi güçlü bir biçimde kendimize çekeceğimizi asla unutmayın. Şimdi bir adım daha ilerisine taşıdığımızda aslında hislerimiz evrenle aramızda kurmuş olduğumuz, aslında bize ne düşündüğümüzü bildirmek için var olan bir iletişim biçimi olabilir mi acaba? Hani bazen deriz ya, belki de biz bu dünyaya sadece duyguları deneyimlemiş olmak için bile yaratılmış olabiliriz. Hislerimiz gelişme gösterip göstermediğimiz ya da doğru yolda mı, yanlış yolda mı olduğumuz konusunda bize geri bildirim sağlayan bir mekanizmadır aslında. Yaşadığımız her şeyin temel kaynağının düşüncelerimiz olduğunu aslında biliyor olmamız gerekir. Buna göre sürekli bir düşüncenizi aklınızdan geçirdiğinizde bu mesaj derhal evrene yollanmaktadır. Böylece söz konusu düşünce gider, manyetik olarak benzer frekansa bağlanır ve birkaç saniye içinde o frekansa dair bilgileri hisleriniz aracılığıyla size geri gönderir. Diğer bir deyişle hisleriniz hangi frekansta olduğunuzu anlamanız için evrenin size geri gönderdiği bilgilerden oluşan bir iletişim.